Ben 1955 Banaz'ın Şabanköy'ünde, orada doğdum. 18 yaşıma kadar Şabanköy'ünde hani ikamet ettik. Ortaokul bitirdikten sonra 1970'te Almanya yolculuğumuz başladı. Aslında tabii askere falan gitmemiştik. O zamanlar böyle bir şey vardı. Bir iki sene çalışıp dönecektik Türkiye'ye. Tabii zaman 2 sene geçti ama yarım asır geçti. Daha biz Almanya'dan dönemedik. Almanya'ya babam rahmetli Almanya'daydı. O davet bir firmaya istek yaptırdılar. Ben direkt işçi olarak gittim. İstanbul'dan İş Bulma Kurumu'ndan muayene olduk. Muayeneden geçtik yani. Amacım işte bir iki sene çalışıp geri dönmekti. Her para kazanıp bir iki sene dönüp iş yapmaktı yani. Zaten askere gitmemiştim. Yani asker zamanı kadar gidene kadar bu zamanı orada çalışıp değerlendirelim dedik. Tabii o zaman o gün şartları askerlik uzatma falan yoktu, böyle değildi. Zaman geldiği zaman mecbur askere gitmek gerekiyordu. İşte muayene falan olduk. Tam askere gideceğiz. Bu sefer de 29 yaşa kadar uzattılar. Dedik ya bu nasılsa uzandı. Bu arada evlendik. Ondan sonra dedik biraz daha çalışalım. Birkaç sene daha çalışalım. Sonra döneriz. 29 yaş içerisinde bitti. Bitmeden bu sefer de paralı askere çıkardılar. Velhasıl orada takıldık kaldık yani. Ebru sanatı şöyle söyleyeyim. Bize güzel bir atasözü var. Neye niyet, niye niyet, neye kısmet. Bende de bu neye niyet, Ebru'ya kısmet oldu. Ne için gitmiştim, ne yokmuş, ne kursu yokmuş. Aslında benim Ebru sanatıyla uzaktan yakından ilgim yoktu. Hiç yapılışını görmemiştim. Ya hatta nasıl olduğunu bilmiyorum. Sadece bildiğim kadarıyla ortaokulda Ebru sanatının suyun üzerine yapılan bir resim sanatı ve kitap süsleme, kitap ciltlerine, kitap süsleme sanatı olarak biliyordum. Yani bilgim, yaptığım şeyim bu kadardı. Bir gün burada izine gelmiştim. Bir gazete aldım. Gazetede şöyle bir haber gördüm. Kısa bir haber vardı. Uşak Belediyesi ney ve Ebru kursu açıyor yazıyordu. Şimdi benim merakım neydi? Ney üflemekti? Çünkü ney müziğini çok seviyorum. O haberi görünce dedim burada zamanım var. Gideyim şu kursa katılayım. Öğrenebilsem şu ney üflemesini öğreneyim.
Uşak Belediyesi'ne vardım. Tabii orada ben ne kursu için geldiğimi söylediğimde bize ne kursu yok, sadece Ebru kursu var dediler. Tabii ilk etapta benim şeyim, hedefim ne olduğu için, Ebru olmadığı için oradan ayrıldım. Kapıdan çıkarken dedim ya buraya da gelmişken bu Ebru sanatını bir öğrensem ve bir kitap kapağında eserim olsa benim de dünyada kalıcı bir eserim olur.
Diye.
Bunu düşünerek tekrar geri çıktım. Yani geri vardım. İşte ben Ebru kursuna katılabilirim diye sorduğumda tamam katılabilirsiniz dediler. İşte kaydını yaptır, kurs cumartesi başlayacak. O şekilde ne için gittik? Ebru'ya başladık. Almanya'da Opel'de 28 sene çalıştım. Yani şeyim var, orada emek vermişim var. Tabii yoğun iş şartları, yoğun şartlar, bazı problemler insanı haliyle ister istemez depresyon rahatsızlığına şey yapıyor yani koyuyor. İşte bu uzun bir çalışma, çok ağır şartlarda çalışmak bizi de belli bir zaman sonra artık vücut dedi ben bu kadar, benden bu kadar. Tabii haliyle önce doktora gittik tedavi olmaya için. Uzun bir tedavi süresi geçti. Aşağı yukarı 3 sene falan. Bu arada hastanede 4 ay kaldım. 2 sefer kura gittim. En sona gittiğim kurda artık çalışamayacağımı ve bu emekli olmama karar verdiler. İşte malulen emekli oldum ben. İşte o sene, aynı sene buraya memlekette bizim özürlü bir şeyler, insanlarımız vardı. Yani kayınvalidem vardı. Kayınvalidem vefat edince iki tane özürlü insanımız vardı. Onların vasiliği bize düştü. İşte bu şekilde buraya geldik. Zaten emekli olduğum sene buraya geldim.
Evet.
Biraz zamanım vardı. O engelli insanların işlerine uğraşmaya, hani yapmak için, üzerimize almaya için burada biraz kalmamız gerekiyordu. Çünkü vasilik işlemleri tabii kolay bir şey değil. Mahkemeden falan geçmemiz gerekiyordu. İşte bu arada Ebru Sanat'la tanıştım. Almanya'ya döndüğümde tabii devamlı doktor kontrolündeydim. Her ayda bir iki sefer kontrole giriyorduk, doktora giriyorduk, psikiyatri doktoruna. İşte 6 ay falan geçmişti. Bir gün doktoruma dedim ki ben işte böyle bir sanatla uğraşıyorum, böyle resim yapıyorum falan dedim. Hatta birkaç tane resimler gösterdim. Doktorum bana şunu tavsiye etti. Sakın dedi bunu bırakma. Bu sanatı sakın bırakma. Yani buna devam et. Yani icabı kurs falan olursa dedi kurs falan ver. Ama dedi sakın bu sanatı bırakma dedi. Almanya'daki doktorum.
Evet. Evet.
Sonra <clears throat> biraz daha devam ettikten sonra tabii bendeki gelişmeyi gördü. Biraz daha farklı bir şey gördü. Dedi ben dedi bu hapları bırakacağım. Ben emekli olduğumda 3 çeşit hap kullanıyordum.
Hani 3 çeşit hap kullanıyordum. Depresyon hapı. Dedi hani sana dedi, bu hapları bıraktıracağım dedim. <clears throat> Ve bir sene içinde hapları bıraktırdı.
Ebru sanatı sayesinde.
Ebru sanatı sayesinde, evet. Bu bir sene içinde hapları bıraktırdı. Allah'a şükür yani hem insanlara sanatımızı öğrettik, kültürünü öğrettik. Bir yerde de kendimi terapi yaptım. Çünkü Ebru sanatının teknenin başına geçtiğin zaman dünya ile irtibatın kesiliyor. Kendine oraya odaklanıyorsun, tekneye odaklanıyorsun ve suyun üzerine oynamak, boyalarla oynamak insana bir huzur veriyor. Bir de bir amaç olacak insanın. Şöyle söyleyeyim, ben bir hadis var biliyorsunuz. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Bu zaten çok uzun zamandır bu hadis beni etkilemişti. Ama nasıl faydalı olacağım, nasıl yapacağım onu da bilmiyordum. Demek ki Cenab-ı Allah bana bu ebru sanatıyla bu fırsatı vermiş oldu. <clears throat> Almanya'da bayağı çok yoğun bir şekilde kurslar, fuarlar, festivaller, kermesler, etkinlikler, gösteriler, yani bunlara katılarak insanlara faydalı olmaya çalıştım. Allah'a şükür şu anda 5-6 tane kursa katılıp öğrenip de kendisi yapacak duruma gelen talebelerim var. Yani bu da benim için büyük mutluluk kaynağı. Almanya'da 10 tane kişisel sergim oldu, Ebru sergim. Frankfurt Halk Yüksekokulu'nda 2014 yılında ilk sergimi açmıştım. İnşallah bu sene 2023, yani neredeyse aradan 10 sene sonra ikinci sergimi açacağım. Aralık ayının 4'ünde zamanımızı, şeyimizi belirledik. Kısmet olursa buradan döndüğümde, Almanya'ya döndüğümde 12. ayın 4'ünde inşallah ikinci sergimi Frankfurt Volkshochschule'de açacağım. Kitap yazmak gibi böyle bir şeyim yoktu. Bazı insanları, bazı olaylar bir yerde seni bir şeye sevk ediyor. Aslında pandemi bir yerde benim için iyi oldu. Ben pandemiyi fırsata çevirdim. Şöyle oldu. Tabii pandemide her şey kapanınca evde kapandık. Bir ay, iki ay bir yere çıkamadık. İlk 3-4 hafta geçti. Artık ben iyice sıkılmaya başladım. Hani bir şeyler yapmamız gerekiyor ama yapamıyoruz. Şöyle bir şey aklıma geldi. Ya dedim, kültürümüze faydalı olmak illa sahada aktif olarak da olmaz. Gazetelere haber, hani gazetelere Ebru Sanatı hakkında yazılar göndereyim. O şekilde gazetede okuyanlar bu şekilde de istifade etmiş oluruz.
5-6 tane yazı hazırladım, gönderdim. Birkaç tanesi yayınladı. İlk kitabım Köyünden Gurbete. Bu benim otobiyografim.
Kendini
Kendim anlatıyorum. Bu ikinci kitabım, bu roman şekli, roman. Ayşe'nin Almanya yolculuğu, yaşanmış bir olay. Tamamen şeyden yaşanmış.
Evet.
Bu da üçüncü kitabım, Babadan Evlada Nasihat.
Nasihat. Bu
Bu bir yerde adı üstünde nasihat şeklinde. O şekilde. Ya bu çocuklarım adından topluma.
topluma yani özelde sizin çocuklarınız, genelde bütün gençler.
Evet. Evet, genelde toplum olarak. Evet, evet. Yani bu kitap okuduğu zaman oradan hani çocuklar olduktan sonra benimki de olsa, sizinki de olsa herkes istifade etsin yani. Yani ne demişler? Öğrenmenin yaşı sınırı yoktur. Beşikten mezara kadar ilimle öğren. İşte bu hadislere nail olma için gayret ediyorum yani. Ya mesleği varsa şu anda Almanya'da, Almanya artık mesleği olan insanlara kapısını açıyor. Yani mesleği varsa, işte deneyimi varsa şansları daha yüksek. Yani bu seneye kadar daha yeni bu kanunu şey yapmaya başladılar. Hani uygulamaya başladılar. Şimdiye kadar çok zordu. Vize almak şey falan çok zordu. Tabii Almanya'nın <clears throat> kalifiyeli işçiye çok ihtiyaç olduğu için milyonlarca böyle bir açık varmış. Haberlerde duyduğumuza göre. Bunu kapatmak için dışarıdan kalifiye işçi tavsiye.
Tavsiye eder misin? Yoksa burada mı kalsınlar?
Yani şimdi ya oraya gelip de iş bulamamak ya da iş olmak, bunlar tabii biraz riskli şeyler. Tavsiye ettiğin zaman ama nereye gidecek, nasıl gidecek? Yani bunları önceden planlayıp da giderse orada bir sıkıntı çekmez yani.